ELEKTROMAKS YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sırada tanıtacağımız ürün S H T M P e, problu ürünümüz. S H Temperature e, sıcaklık e, dedektörümüz. Sadece Shepherd panellerle kablosuz bir şekilde çalışan ürünümüzdür. Ürünümüzün kutusunda gerekli içindeki pil bilgileri, seri numarası bilgileri, e, ölçüleri, fabrikasyon ayarı bilgileri hepsi yer almaktadır. E, ürünümüz bir adet C R yüz yirmi üç A üç volt lityum pil ile çalışıyor. Ürünümüzün kutu açılışını yapalım. Sıcaklık algılaması için probumuz bu şekilde. Eğer bir dübel vidayla tutturmak istemiyorsanız çift taraflı bandımız da mevcut. Bir adet C R yüz yirmi üç A pilimiz ve buradan cihazı asıl algılama yapan probumuz burada. E, metal e, uçlu olarak hem sıcaklığı hem soğukluğu algılayabiliyor. bir buçuk metrelik hazır e, kendi prob kablosuyla çıkıyor ve jacklı bir şekilde ürünümüze takılıyor. Şimdi ürünümüzün açılışını yapıp e, nasıl takıldığına bakacağız. Ürünümüzün etiketin arka kısmında da e, yer alıyor zaten seri numarası ve e, pil bilgileri aynı kutuda yer aldığı gibi. Ürünümüzü şu şekilde biraz plastik yeni olduğu için sert olabilir. Biraz sert bir şekilde bastırıp bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Tabanı bu şekilde ürünümüzün. Kenara koyalım tabanımızı. Burada ürünümüzün probunun takılı ol, takılabileceği bir hazne mevcut. Bu şekilde probumuzu takarak şurada zaten bir kanalı var bunun. Kendi kasasında özel bir kanalı var. Kanalından geçirerek kapağını kapatabilirsiniz. Ve ürünümüz önemli, önemli olan ürünümüzün dışarıda olması ve probumuzun sıcaklığı ya da soğukluğu algılayacağı noktaya bakmasıdır ya da montajlanmasıdır. Önemli olan budur. E, cihazımız e, genelde eksi on ile artı kırk derece arası çalıştığı için e, cihazın kendisi. O yüzden cihazı e, soğuktan ya da sıcaklıktan etkilemeyecek noktaya koyup montajlayıp sadece probu e, çalıştırmanız e, önemli. Probun çalışma e, sıcaklığı metal olduğu için bir e, sıcaklık değeri yok. E, normalde algılayabildiği sıcaklık eksi kırk ile artı seksen derece e, arasıdır zaten. E, önemli olan cihazımızın kendisine zarar vermeyip probun e, sıcaklık, düşük sıcaklık ya da yüksek sıcaklıkta çalışacak alana e, bakması ve montajlanmasıdır. Önemli olan budur.
Cihazımızın pil haznesi burada e, ve temper switch'i bütün CROW cihazları da olduğu gibi e, burada. Aynı şekilde kutu üzerinde de yer alan ve tabanında da yer alan seri numarası da burada mevcut. Shepherd panellerde bir bölgeler kısmına e, tanıtarak e, cihazın seri numarasından e, pilini takarak başarılı bir şekilde e, tanıtabilirsiniz. E, Shepherd panel arayüzünde cihazın en düşük sıcaklıkta alarm ver ya da en yüksek sıcaklıkta alarm ver tarzında konfigürasyon ayarlarının olduğunu da bilin. Ee, sadece bu cihazda yapmanız gereken seri numarasını doğru yazıp panelin installer arayüzüne pilini takmanız ve doğru şekilde e, hem probu hem cihazın kendisini montajlamanızdır. Diğer geri kalan yüksek sıcaklık ve düşük sıcaklık arayüz ayarları, alarm verme ayarları tamamen Shepherd panelimizin kendi arayüzünden yapılabiliyor. S H T M P e, sıcaklık, S H Temperature e, sıcaklık cihazımız sadece Shepherd panellerle e, çalışan e, bir dedektördür. Ürünümüzle ilgili anlatacaklarımız bu kadar.